Sında beklesin. <laughs> Sen ne attın lan İbrahim?
Bu saçmalıkları bırakıp bilgilendirici.
Aynısı mı?
Hepinize merhabalar. Ben Aydın Psikoloji kanalından Psikolog Buse Aydın.
Oğlum ben bugün bu videoya denk geldim harbi.
Mastürbasyon.
Psikolog abi.
İzledim bayağı.
Bu ne kanka, bu ne ya?
Dinleyelim.
Mastürbasyon nasıl yapılır?
Öğrenelim kanka.
Kanka öğrenme artık öğrenin.
Fesat anlama kadın doktor yani, doktor.
Günde sekiz sekiz kere yapıyorsunuz artık. Bir öğrenin amına koyayım.
Arkada bir sürü kitap var ya, doğru biliyordur
Kadın ne?
Doğru mastürbasyon
bu.
Doktor.
Doktor.
nedir ve doğru mastürbasyon nasıl yapılır? Bunu
Bak bu iki yüz yedi bin izlenmiş.
Ben dikeldim bir dakika.
Bak bu iki yüz yedi bini. İbo da yemin ediyorum bu kız gerçekten bu kadın kanalda kendi mastürbasyon yapmış mıdır acaba diye tıklamadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> bu, bu, bu iki yüz bin izlenmenin en az yüz elli bini gerçekten bu kanalda bu kadın mastürbasyonu açıp yaptı mı?
Acaba uygulamalı gösterdi mi ya?
Bir meraktandır diye düşünüyorum.
Klasik, bunu diğer videolardan bilenleriniz bilir. Bu bizim Yani YouTube'da gösterebileceğimiz maksimum penis bu.
Kolonya mı o, ne o?
Ben de çok isterim.
Penisim-
Şuraya
Ha.
Ablacım siz çok başka bir dünyadasın, onu söyleyeyim sana.
Çağrı abiden örnek veriyor bu.
<laughs> Hani ben okey ben okeyim de yani. Sen o anlattığın öyle bir dünyada yok yani, onu da söyleyeyim. <laughs> Hayır şimdi bunu öğrenmek isteyen gençlere de anladın mı? Büyük bir hayal kırıklığı yaşatma ileride.
Az yardımcı ol ya.
<laughs> Şimdi daha realist yaklaşacağım. Şu bizim penisimiz olsun. <laughs> Bir de yanlış anlama, böyle bir penisimiz varsa niye mastürbasyon yapıyorum amına koyayım? <laughs> Aptal mıyım amına koyayım, onu anlayamadım yani.
E, anatomik penis koyayım ancak YouTube bunu direkt artı on sekize attığı için bunu yapamıyoruz. O yüzden YouTube bunu artı on sekize atmasın. on üç, on dört, on beş, on altı yaşında daha yeni mastürbasyona girmiş gençler de faydalanabilsin diye ben,
Baba! Baba! Efendim oğlum, ne oldu? Ben mastürbasyona girdim. <laughs> Lan siktir git ellerini yıka amına koyayım.
Abi çok durduruyorsunuz videoyu.
Öncelikle size mastürbasyonun ne olduğunu açıklayayım. Mastürbasyon dediğimiz şey kişinin kendini elle veya farklı bir aletle uyararak
Masturbate etmek yani.
doyuma ulaşması anlamına geliyor.
Doğru.
Yani bir partner olmaksızın kişinin kendini
Doğru mu lan İbo? <laughs> Anlatıyor ama doktor anlatıyor ama sen de onayla.
Doğru, buraya kadar okey.
Doğru
Tamam kapatabiliriz abi, benim için video bitti.
Cinsel ilişkiyi taklit eden her türlü mastürbasyona biz doğru mastürbasyon diyoruz. Bunun tabii kriterleri var. İşte süresi ne kadar olmalı, ne kadar penisi sıkmalısınız, nasıl penis uyarılmalı, penis nasıl böyle vajinaya uygun hale getirilmeli, ne kadar
Süresi ne kadar olmalı Çağrı?
Ben iki kırk beş
verilmeli? Bunlar zaten doğru mastürbasyonun kriterleri. O yüzden yanlış mastürbasyon dediğimiz şey de cinsel ilişkiyi taklit etmeyen her türlü mastürbasyon bizler için yanlış mastürbasyon. Zaten size daha detaylı bir video olan aşağıya üroloji uzmanı...
Peki yanlış mastürbasyonun Bir yaptırımı var mı yani?
Berk hocamızın videosunu bırakacağım. Onun kanalı daha da böyle detaylı, daha da ayrıntılı bir kanal. Benim de kendim
Yanlış anlama abla, bu video okey. Güzel bilgilendirici video olmuş ama bazı abaza arkadaşlar yirmi iki dakika bu videoyu harcamazlar diye düşünüyorum. İlk otuz saniye baktı çünkü yirmi iki dakikada altı yedi kere mastürbasyon yapacak adam var yani aramızda şu anda.
Şu mouse'u çizgide gezdirmişlerdir.
Şöyle bakmışlardır. Bak nereden biliyor. Bakayım.
En çok tekrar edilen yer nere? Yazıyor bak.
Başıdır ki.
Nerede yazıyor?
Başıdır başı.
Şu ortada ki.
Ortada ortada işte ya ortada.
O, bak orayı al, orada bir olaylar oluyor.
Ortada bak. Ortada bir dalga büyümüş orada.
Bak burada bir masturbating durumu olmuş.
on dakika ortalama on dakika çok.
Kadının erkeğin tamamını görüyorsunuz.
Dur.
Kadının tamamını görüyorsunuz. E siz şimdi normal bir kadına cinsel ilişkiye girerken e bunları görmeyeceksiniz. O yüzden söylüyorum, pornolarla lütfen mastürbasyon yapmayın. Sizin yapmanız gereken şey
Ne yapalım abla yani pornolarla mastürbasyon yapmayalım.
Nasıl ya?
Nerede yapalım abi yani? T R T bir mi izleyelim amına koyayım? Yani nerede yapılır yani bu? Mastürbasyon yapan arkadaşlara soruyorum yani. Twitch izlerken, Hype kanalı izlerken mi
Hayal gücünü geliştir
Evet İbo,
yapsınlar?
diyor işte.
İbo, İbo yorumunu merak ettim.
Burada hayal gücünü geliştirmen lazım diyor.
Türkü dinlerken mi yapacaksın?
şey yatağa uzanmak.
Beni izlerken yapan varsa sikerim onun belasına. Çıkın lan! Git ellerini yıka.
Ben gidiyorum.
Gidelim abi.
Ve rahat olduğunuzda, işte çişiniz olmadığında, lütfen çişinizi
Geliyordum iki dakika. Geliyorum.
Hadi herkes tuvalete.
yapın. Stresli olmadığınızda, öfkeli olmadığınızda, üzüntülü olmadığınızda, yani ben mastürbasyon yapmak istiyorum. Şu an kendimi iyi hissediyorum. İyi bir ruh hali içerisindeyim.
Tamam ablacığım sen o zaman <laughs> biz manide olmak istemem yani. Yorgan atmayın makineye. Bu yayın bunu öğrendik. Karpuz seçmeyi öğrendik.
Vallahi bilgilendirici.